Herkese bekleriz buraya. Gel. Gel. Gel bak. Burada atlarız gelin.
Böyle kaldım ben.
Buralıyız. Annem babam burada işte. Onları ziyarete geldik. Oradan da gelip bir Dipsizgöl Şelalesi'ni duyduk. Buraya geldik serinlemeye. Suyu aşırı soğuk. Çok da güzel, tavsiye ederim yani.
Nasıl, beğendiniz mi?
Çok güzel, çok doğa bir harikası var. Herkese tavsiye ederim, buraya görmelerini isterim. Çok soğuk, bir de ağrılarımız var bizim sırtımızda. Hem dedim o soğuk su biraz iyi gelir diye suya girdik. Hem serinlemek için öyle bir geldik eğlenmeye.
Her zaman geliyor musunuz yani?
İlk defa geliyorum. Bu sene ilk defa geliyorum.
Ve çok da memnun kaldım. Çok da güzel doğa bir harikası var. Hem şelalesi güzel, suyu çok güzel. Tavsiye ederim yani gelmelerini.
Buraya ilk defa geldim ve çok beğendim. Yani su da güzel, ağrıları iyi geldi. Yani tavsiye ederim.
Serinledin. Serinledin galiba sıcak.
Evet, serinledim ve ilk başta alışamadım ama sonradan girdikçe alışılıyor zaten.
Nasıl, etrafı beğendin mi?
Çok beğendim, çok güzeldi. Yani gezdik, gördük. Çok hoşuma gitti burası. Yani bir daha gelirim.